Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda birlikteyiz. Uzun zamandır video çekemedik. Araya artık sınavlar ve yeni adaylarımızla ilk defa başlamıştık. Bu hafta sonu sınava gireceğiz. Aşağı yukarı derslerimizin yarısını tamamladık gibi. Değil mi Defneciğim?
Evet, evet hocam.
Defne ile bugün 8. dersi, 7 ve 8. dersimizi yapacağız. Daha 6 dersimiz daha var. İyi olduğunu ve hazır olduğunu düşünüyoruz. Defne arkadaşımız da ikinci parkurda ikinci videomuz olacak bu.
Evet hocam.
Güzergahı öğrendik sayılır.
Evet.
Öğrendik ve bir de video çekelim istedik. Sınav günü buraya geliyoruz. Sabah 7-7.15'te kura çekilecek. Burası çıkarsa biz size haber vereceğiz sabahtan. İki nolu parkuru geleceksiniz diye. Komisyon başkanı kimliğinizi veriyorsunuz. Şöyle yaklaştırıp bir tabletle fotoğrafını çekecekler. Buyur başla kızım diyecekler. Motor kaputunu açarak başlayabiliriz. Buyur. Geçiyorsun araçtan. İçeriden kolu var orada değil mi?
Evet. Buradan.
Derslerde nasıl çalıştıysak aynı şekilde araç tanıtımı yapıyorsun. Sınavda da bu şekilde hareket edeceğiz. Taktık. Şöyle başlayalım bildiklerinden. Şuradan başlayalım istersen.
Tamam.
Neydi bu?
Motor suyu, cam suyu, yağ kapağı, yağ ölçüm çubuğu, burası hava filtresi, radyatör, fren hidrolik yağ, akü, sigorta, sigorta kutusu.
Tamam. Güzel. Evet. Evet. Burada evet. Evet. Kutusu. Tamamdır. Kapatabiliriz. Bu kadar. Takıyoruz yerine yine. Şöyle bel hizasından çok da yukarıdan bırakmıyoruz. Tamam, şöyle lastiklere bakıyoruz Defneciğim. Diğer lastiğe de bakıyorsun. Tamam, şimdi ne yapacağız? Bagaj tanıtımı yapacağız.
Evet.
Açıyoruz bagajımızı.
Şuradan
Evet, şöyle ara bölmeyi bir kaldıralım. Neler vardı burada?
yedek lastik, bijon anahtarı, kriko, çeki demiri,
Güzel. Evet. Tamamdır.
yardım kiti, yangın tüpü, üçgen reflektör.
Üçgen reflektör ne işe yarıyor derlerse soralım.
Kaza durumunda ya da acil bir şey olduğunda arabamızın arkasına ya da önüne belli.
Tamam. Şehirler arası 150, şehir içi 30.
Evet.
Onu da unutma, tamam. Kapatıyoruz. Diğer lastiklerde bakıyoruz Defneciğim. Diğerlerine kontrol ediyorsun. Sonra araca geçiyorsun. Peki. Evet Defneciğim, aracımıza bindik. Değil mi kızım?
Evet.
Heh. İçine geçtik.
Kemerimi takıyorum.
Dış tanıtımı yaptık. Evet, ön hazırlıklarımızı yapıyoruz araç içine binince.
Tamamdır. Aynalarımız, koltuğumuzun seviyesi uygun mu?
Aynaları iyi, koltuğum iyi.
İleri ve geri ve sırtlık falan tamam değil mi?
Evet.
Tamam, güzel. Şöyle yarım kontak yapıyoruz bir. İç tanıtım şöyle panelden, göstergelerde neler var bildiklerini say. Başla bakalım saymaya, neler var orada göstergeler.
Motor devir göstergesi.
Hı-hı.
Burada hararet göstergesi var. El freni çekili. Hızımız, motor arıza ışığı, yakıtımız. Burada kilometre bilgiler.
Evet.
Burada sinyallerimiz var. Burada sileceklerimiz var. Aynalar, pencere.
Güzel. Vitesimiz nasıl?
Burada vitesimiz otomatik vites, park, geri, boş, ileri ve düşük viteste.
Böyle. Tamam. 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 Hazır mıyız?
Hazırım.
Tamam. Çalıştırıyoruz aracımızı. Parkuru biliyoruz. Nasıl olsa güzergahı öğrendik.
Evet.
Güvenli bir çıkış yapıyoruz.
Sinyal.
Kontrol ediyoruz. Şöyle. Boş gibi taksi uzakta çıkabilirsin.
Biraz düz gidiyorum.
Hemen gaza geçiyorum, tamam mı? Tamam, güzel. Hemen sol şeride. Çünkü sağ şeritte bak araçlar kapatmış şeridimizi, sıkıntılı.
Arabalar var.
O yüzden yolu kontrol ettik. Direkt sol şeride geçtik. Çok böyle yavaş da kalmıyoruz burada. Çok da hız yapmıyoruz. Bak arkamızdaki araçta hızımız hemen hemen eşit. Şimdi sağa değil mi? Işıklardan sağa döneceğiz ama bu kamyon sanırım ışıklarda duruyor. Park etmiş gibi geldi bana. Yavaş diyoruz iyice. Hı-hı. Park etmiş burada. Bu önüne gireceğiz Defneciğim. Şöyle yanaşıyoruz sağa doğru. Burada durduk. Kamyon kavşağa yakın park etmiş bak. Biz de fark ettik onun park etmiş olduğunu, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi buradan nereye gideceğiz Defne? Ne yapacağız?
Buradan sağa döneceğiz.
Evet.
Dümdüz gideceğiz.
İleride Migros'un önünden tekrar çevre bulvarına çıkacağız.
Evet.
Işıkları görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Tamam. Yeşil yandı. Sağa döndük. Evet. Şimdi Defneciğim biliyorsun birinci caddeden değil ışıklı kavşaktan sağa dönüyoruz. Yani çevre bulvarı, Denizli çevre bulvarına gireceğiz buradan. Şimdi biz nereye çıktık? Aydın Muğla yoluna. Aydın istikametine doğru gidiyoruz, şehir merkezi istikametine doğru.
Buradan sağa döneceğiz değil mi?
Şimdi ne yapıyoruz? Sağ sinyalimizi yakıp şu sağ bölüm en sağ bak ok gösteriyor ya. Sağa dönecek olanlar buraya girsin diyor. Bak oklar da bizi kılavuzluk ediyor yani. Takip mesafesini koruyup da güvenli bir şekilde dönüyoruz. Şimdi döner dönmez sağ tarafta genelde sıkıntılı olur. Burada park mark olur. Direkt böyle çapraz sola doğru çıkabiliriz. Evet bak direkt sola çıkabilirsin. Hızlanıyorum buradan. Orada da bak duruyor bir tane mavi bir araç. Bu da durdu zaten bak. İyi ki sol şeride çıkmışız değil mi?
Evet.
Yoksa burada çıkacağız diye uğraşacaktık sola.
Şimdi arkadaşlar sakin yerlerde sürüş mantığıyla bu şehir içindeki sürüş mantığı biraz farklı değil mi?
Evet, burada daha karışık oluyor.
Aynen. Şeyde orada yavaş olabiliyoruz ama burada yavaş olamıyoruz. Daha pratik takip mesafesini koruyup da çok da geride kalmıyoruz. Trafiğe ayak uyduruyoruz, uyum sağlıyoruz değil mi Defne?
Evet.
Devam bak, aferin. Böyle işte öndeki araçlar yavaşladı mı sen de yavaşlıyorsun. Önün açıldı mı hızlanıyorsun. Biraz daha hızlan istersen. Tabii sonuçta şehir içi bak 50 yazıyor. Yani 50'den fazla da 55'ten fazla da kimse bizden hız beklemesin yani.
Evet.
Kimse daha yüksek hızla gitmek durumunda değil. Hızı ihlal yapmış olur. Yavaşlıyoruz mesafeyi koruyup da. Bak burada mesafeli olduğu için şeyi görebiliyoruz değil mi numaratörü?
Evet.
Kaç saniye var? Daha olsa al neye?
30. 30.
Aracın şanzımanını rahatlatmak. Heh. Freni bırakmayabilirsin. Eğimli olabilir.
Evet.
Biraz geri doğru eğim var gibi. Ama biz boşalmakla 30 saniye şanzımanla yük bindirmek zorunda değiliz değil mi? Ne yaptık?
Evet, daha iyi olur.
D'den boşaldık N'ye. Aracımızı rahatlattık. Son 10 saniye, 8 saniye kala tekrar çıkış pozisyonunu yani D'ye alırsın. Evet. D'de olduğundan emin oluyoruz. Buralarda o da çok önemli. D'ye aldım diye geri alırsın değil mi?
Evet.
Gaza bir yüklenirsin direkt arkaya, Allah muhafaza, o da riskli. Şu anda D'deyiz. Evet, yeşil de yandı. Hadi bakalım. Artık ikinci güzergahımızda yoğun trafikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öyle boş bir yolda gitmiyoruz artık. Ama birazdan birinci güzergahımızın mıntıkasına, bölgesine gireceğiz.
Evet.
Orada yine trafik sakinleyecek, hafifleyecek, rahatlayacak yani, azalacak. Bak fren yaptı değil mi? O da Defne. Fazla yaklaşma kızım. Çok yaklaşırsak risk taşırız. Devam ediyoruz. Son ışıkları gidiyoruz zaten. Ondan sonra bir daha ışık yok. Çek ayağını gazdan. Bak hafif fren dokun. Tamam geçtik. Kavşaklara yaklaşırken hızımızı azaltma zorunluluğu var değil mi? Tekrar gaza geçiyorsun. Arkaya baktım bak sakin. <clears throat> Kimse yok değil mi? Geriden arkadan gel.
Evet.
Önüne bak. Çok fazla arkaya bakma genelde. Yani göz ucuyla bir bakacaksın yani. Böyle gidiyoruz akıcı bir şekilde. Sağ sinyalini yap. Veya yavaşla iyice, iyice yavaşla. Sinyalini kapat veya sağa geçtin değil mi? Tamam. Müsait arkası. Bak dönecekti dönmedi veya araç sollamak için sinyal yaktı sanırım. Evet şimdi tekrardan ne var burada? Kasis var.
Sis var.
Yavaşlıyoruz kasiste.
Çıkarken gaza basıyoruz.
Evet. Tekrar hızlanıyoruz. Şimdi artık bizim dönecek olduğumuz cadde değişiyor burada, farklılaşıyor.
Evet.
Yine aynı yere dönüyoruz. Birinci parkurda ilk gelip de döndüğümüz yer neresi? O park yaptığımız Alavanda Caddesi üzerine dönüyoruz. Tamam mı kızım? Ama buradan giderken biz nereden dönüyorduk? Dar alanda U dönüşü yapacak olduğumuz caddeye giriyorduk.
İlk. Evet.
Yani Hayvan Barınağı Caddesi'ne giriyorduk. Konfeksiyoncular 2 Caddesi sağdan git dediğimiz yere, ama oraya girmiyoruz artık. Konfeksiyoncular 2 Caddesi'ne girmiyoruz. Doğru gidiyoruz. Alabanda Caddesi'ne giriyoruz. Yani park yapacağımız caddeye.
Hı hı.
Baktık arkamız müsait. Ne yapıyoruz kızım burada?
Sol.
Aynen. Sol sinyali yaktık. Doğru gidiyoruz. Hemen buraya dalmayacağız. Şaşırıp buraya girmeyeceğiz.
Evet.
Çünkü biz şu anda ikinci parkuru çalışıyoruz.
Bakacağım. Evet.
Tekrar ne yapıyoruz? Defne sol sinyali yavaşlıyoruz.
Sol sinyali yakıyoruz, yavaşlıyoruz.
Ayağımız frende. İyice yavaşla. Güzel bir giriş yap. Yolu görecek şekilde. Şöyle geldin, sola kırdın iyice. Baktık var mı gelen?
Serbest.
Tamam. Uzakta çıkabiliriz. Yavaşla şimdi. Burada sıra bekleyelim. Şöyle yanaş. Buraya. O da zaten herhalde yeni yapıyor. Burada bekle bakalım. Sağa doğru yanaş biraz. Mesafeni ayarla. Tamam. Bekliyoruz. Evet. Çıkmasını bu çıktıktan sonra biz yapacağız. Evet kızım, sıra bize geldi değil mi Defneciğim?
Evet.
Ne yapıyoruz?
Sağ sinyalimizi veriyoruz.
Hı-hı.
Yaklaşıyoruz yavaşça.
Şimdi mesafeni de fazla biraz sola doğru at. Çok yanaşma.
Birazcık sola doğru.
Değil mi?
Tamam.
Heh. Çok da dibine girme yani.
Buradaki dubayı arkadan kaybedene kadar, kaybedene değil, ucu gözükene kadar geldim. Sağ kırıyorum.
Hı-hı.
Geriye takıyorum. Burada iki tane duba gelene kadar, aynamda gözükene kadar geliyorum yavaşça. Gözüktü. Direksiyonu düzeltiyorum. Şuradaki üçgene dubanın ucu girene kadar yaklaşıyorum. Sola kırıyorum ve giriyorum. Sileceğin ucuyla duba eşitlenene kadar geliyorum. Tamamdır. Düzeltiyorum direksiyonu. Parkım bitti parkım.
Parkın bitti mi? Bitti. Tebrikler. Güzel bir park oldu.
Teşekkür ederim.
Çıkış yapabiliriz.
Sola kırıyorum. Sol sinyal. Arkayı kontrol ediyorum.
Burada duruyoruz. Ne yapıyoruz kızım?
Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Yaptık.
Biraz yaklaşıyorum.
Hı.
Yavaşlıyorum.
Şöyle güzelce ortalıyoruz. Çok sağda yanaşma.
Hı hı.
Bu mesafe güzel. Dümdüz gidiyoruz.
Dümdüz gidiyorum. Şimdi arkadan eğilince dubayı kaybetmem gerekiyor.
Hı.
Birazcık geriye gelebilirim. Fazla kaçtı.
Fazla mı gitmiş?
Şu kadar yeterli.
Tamam.
Şimdi full sağ kırıyorum. Yanlardan, aynalardan kontrol ediyorum kurtarıyorum diye. Burası kurtardı. Şu tarafa da bakıyorum. Düzeltiyorum direksiyonu ve geri giriyorum. Parkım bitti.
Parkın bitti mi?
Bitti hocam.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Başarılı. Çıkabiliriz.
Sağ sinyal. Şu kadar çeyrek olacak kadar kırıyorum. Şöyle toparlamaya başlıyorum.
Burada duruyoruz. Evet Defneciğim. L parkta tamam.
Evet.
Bizi aldın.
Evet.
Komisyonu ve beni. Ne yapıyoruz?
Sol sinyalle kalkıyorum.
Devam. Aynen. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. 25 metre geri manevraya.
Evet.
Evet Defneciğim. 25 metre geri manevra aralığına geldik değil mi kızım? Ne yapıyoruz?
Evet.
Şeye girerken 25 metre.
Sağ sinyalimizi veriyoruz.
Devam et şimdi.
Şimdi.
Gidiyoruz bu şekilde. Tam ne kadar düzgün ortalayıp da durursak değil mi?
Evet.
Geri gelirken o kadar kaliteli, düzgün, stabil, hatasız bir geri geliş yaparız.
Evet.
Durduk.
Durdum.
Kapattık.
Kapatıyorum sinyali.
Sinyalimizi yaktık.
Geri alıyorum. Yavaş yavaş freni bırakıyorum. Aynalardan dubaları kontrol ediyorum. Birazcık şöyle geleyim. Şöyle.
25 metrem bitti mi?
Bitti.
Tamamdır. Evet Defneciğim.
Sol sinyalle kalkıyorum.
Hadi devam ediyoruz. Aynen. 25 metre geri manevrayı bitirdik.
Evet. Buradan U dönüşü yapacağız.
Hı-hı.
Yanaşıyorum.
Döndük. Devam ediyoruz. Buralarda falan ani fren yaptırabiliyorlar. Tamam mı? Arkaya baktık gelen yok değil mi?
Hı hı. Yok.
Yapabiliriz şimdi burada ani fren. Yaptık. Güzel. Evet. Kalkışta ne yapıyoruz?
Sol sinyal.
Sol. Acele etmeyelim. Bak hemen yürümeyelim.
Evet.
Önce sinyal, son hareket. Sinyal, ayna, hareket.
Buradan sağ mı dönüyorduk?
Aynen. Tamam mı?
Buradan sağa dönüyoruz.
Kalkıştan önce evet buradan sağa dönüyoruz. Rampaya buradan gidiyoruz artık. Kalkmadan önce ayna, sinyal ve hareket. Bu üçü çok önemli. Döndük. Güzel bir sağa dönüş oldu. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Heh. Şimdi şurada aracın arkasında duracağız.
Burada
Ne yapacağız? Durmadan önce.
sağ sinyalimizi.
Güzel. O da gider herhalde sanırım. Sen de git yavaş yavaş. Devam et. Dur yazısını gelmeden duralım. Şöyle eğimde. Devam et biraz da. Tamam, burada durduk. Evet, şimdi ne yapıyoruz Defneciğim?
Kalkış için sol sinyal. Gidiyorum.
Direkt kalkış yapıyoruz. Böyle sola döneceğimiz için genişten ve sağ şeride çıkacağız.
Yavaşlıyorum. Evet.
Sola dönüşler genişten. Yavaşladık. Dur yazıyor çünkü. İyice yavaşladık. Önümüzde de araç var zaten. Sol taraf boş.
Boş. Sağ tarafta da genişten.
Sağda boş. Tamam, çıkıyoruz. Hı. Tekrar genişten sola dönüş yapıyoruz. Aracı takip ediyoruz, değil mi?
Evet.
Neden genişten dönüyoruz? Buradan araç gelebilir.
Çünkü sola dönüşlerde.
Tabii. Bir de sola dönüşler genişten olur sürekli. Güzel, aferin. Öndeki araçlar birden yavaşlayabilir. Ani duruşlar yapabilir, değil mi?
Evet.
Gidiyoruz.
Burada sol sinyal.
Önümüzde araç olduğu için sinyale gerek yok. Bak önümüzde araç var, tamam mı?
Hı hı.
Konvoydayız şu anda bak. O durdu.
Evet.
Biz de yavaşlıyoruz. Arkasında duruyoruz. Biraz daha yanaş. <clears throat> Tamam. Hatta o gittiğinde bir tık daha onun yerini alabilirsin, tamam mı? Biraz daha yürü.
Tamam.
O çıktıktan sonra biz yapacağız parkımızı.
Tamam.
Geldik buraya yavaşça. Durduk. Tamam. Defneciğim sıra bize geldi. Ne yapıyoruz kızım? Sol sinyal değil mi?
Sol sinyalle kalkacağım.
Heh. Ondan sonra devam edeceğiz.
Yavaş yavaş gidiyorum. Üçüncü dubaya gelince kırıyorum durmadan. Şöyle. Şöyle. Burada duruyorum. Full sağ alıyorum. Geriye. Şöyle. Şöyle. İyi gibi. Yavaş yavaş düzeltmeye başlıyoruz.
Evet Defneciğim, devam edebiliriz kızım.
Tamam.
25 metreye de bitirdik. Ne yaptık?
Evet.
Sol sinyalle devam ediyoruz.
Sol sinyalle kalkıyorum.
Aynen.
Zaten sola döneceğiz burada.
Hı. Sola döneceğiz.
Yavaşça.
Yavaş yavaş gidiyoruz böyle. Kontrol ediyoruz yolumuzu, değil mi?
Evet. Serbest.
Çıkabiliriz. Toparladık. Tamamdır. Bazen ani freni burada da yaptırabilirler.
Hı hı.
Bazen orada da yaptırabilirler. Onlar söyleyecekler zaten. Burada ani fren yap diye. Biz orada yaptık ya ani freni.
Hı hı.
Burada yapmayacağız artık bir daha.
Tamam.
Bu alan da müsait.
Yavaşlıyorum.
Genelde böyle trafiğin olmadığı, arkadan gelenin olmadığı pozisyonlarda ani fren yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz?
Onu bekleyeceğim.
Bekliyoruz. Sol şerit dolu, sol taraf yani. Hatta bir tık daha açık, daha net. Görüş alanın biraz daha şey olsun.
Şöyle biraz.
<clears throat> Sağa doğru kır.
Buradan sonra
Tamam. Çıkabiliriz. Sağa dardan. Hız hemen ne yapacağız? Hızımızı arttıracağız. Toparladık. Çok güzel. Aferin. Bak dönüşlerde düzelttik değil mi?
evet.
Zamanında. Zamanında düzeltiyoruz. İlk günler kaçırıyorduk. Sağa sola kötüydük.
İlk günler çok kötüydü.
Bu bayağı bir artık dönmelerde düzelttik yani dönüşlerimizi.
Evet.
<clears throat> Sol sinyalini yak. Hızlan biraz. Bas gaza. Bas bas hızlan. Sollayalım motoru. Zaten sola geçeceğiz. Bak orada çalışma var değil mi?
Evet.
Hızlan şimdi.
Kesitten çıkarken gaza basıyoruz.
Tekrar gaza basıyoruz. Hızlanıyoruz. Hadi bakalım. Soldan soldan gidebiliriz. Motor zaten sağ şeridi kapatmış. Hızlanıp hem minibüsü hem motoru burada biraz gazımızı, hızımızı arttırıyoruz. Gaza basıyoruz. Dümdüz sol şeritten devam. Sakin sakin değil mi? Heh.
Evet.
Güzel. Buradan dönmüyoruz artık. İkinci güzergahta direkt gidiyoruz. Sol şeritten. Tamam, duracağız zaten. Devam ediyoruz.
Evet.
Şeridimizde çizgide durduk. Güzel.
Buradan dümdüz.
Dümdüz gidiyoruz aynen. Yandı sarı. Hemen gaza geçiyoruz seri bir şekilde. Hızlanıyoruz. Soldan soldan gidiyoruz. Çünkü bak sağda park etmiş araçlar var.
Arabalar var.
Kapalı, sağ şerit sıkıntılı. Direkt sağ şeritten gidemiyoruz. Bu sol şeritten öndeki aracı takip ediyoruz. Hızımızı ona göre ayarlıyoruz.
Tamam, o sağa geçti. Önümüz açıldı. O da sola dönüyor. İyice açıldı bak önümüz.
Evet.
Devam. Daha bak 10 saniye var. 9 saniye var.
Geçelim.
Geçeriz. Rahat geçeriz. Sol şeritten devam ediyoruz. Geç bunu da hızlan. Tamam. Zaten biz bir dahaki ışıklardan sola geçeceğiz cebe, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdiden bu ışıklarda bu mesafede sol sinyalimizi yaktık. Şuraya cebe gireceğiz. Önce devam et. Sola doğru. İyice yaklaş çizgiye. Tamam, devam. Yeşil yanıyor zaten. Yavaşladık iyice.
Geçiyoruz buradan.
Aynen. Devam. Şuradan devam ediyoruz. Çok güzel. Harikasın. Yeşille geçtik değil mi? Bir korna çal.
Evet.
Bak öğrenciler. Hah. Tamam. Doğru gidiyoruz artık Defneciğim. Başlangıç yerimize gideceğiz ve orada dersimizi, sınavımızı tamamlayacağız değil mi?
Evet.
Hı. Şurada bir dakika kasisimiz var. Orada da dikkat ediyoruz. Yavaşlıyoruz yani. Yani iyice yavaşlıyoruz şu kasisi gelmeden. Tamamdır. Şimdi şu dubalardan sağa döneceğiz.
Sağa döneceğiz.
Dubaları takip ediyoruz. Yaktık sağ sinyalimizi. Ayağımız frende. Yavaşlıyoruz biraz. Tamamdır. Sağa doğru kırdık. Süpersin. Hemen soldan devam et. Hiç sağa atma kendini. Çünkü gidemeyiz zaten sağda.
Evet.
Sağda araçlar var. Aynen.
Arabalar var.
Bir korna çal kızım. Devam et hem. Yavaşla iyice. Kornayı çaldık, durdu. Yürü. Ver gazı şimdi. Devam et. Sağ sinyalini de yakıyorsun. Şurada aynen.
Buradan.
Yavaşlıyorsun şöyle sağa doğru. <clears throat> İyice yavaş. Yaya geçidine geçmeden de durabilirsin. Biraz da yanaş. Daha da yanaş. Tamam. Burada yumuşak bir duruş yap. Düzelt direksiyonunu. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Biraz daha yürü istersen. Biraz açıkta kaldık bak. Aynaya bakarak yanaşabilirsin biraz bak. Biraz daha yürü. Tamam. Güzel. Düzelt şimdi. Tamam. Böyle daha güzel oldu değil mi?
Evet.
Daha şık oldu. Daha biraz daha yaklaştık. Orada bayağı açıkta kalmıştık. Evet. Böyle Defneciğim. Alıyoruz parka değil mi önce? El frenimizi direkt düğmeye basmadan stop ettik. Ve bu şekilde ikinci parkur çıkarsa sınav günü, sınav yerimiz.
Evet.
Bunları yapacağız. Bu şekilde kullanacağız aracımızı.
Evet.
Buralara gidip geleceğiz. Güzel. Tebrik ederim. Güzel bir sürüş oldu.
Teşekkürler.
Alıştın. Aracı da alıştın.
Evet, alıştım.
Trafik stresini de yönetebiliyoruz artık değil mi?
Evet.
Yani araçlar varmış sağımızda, solumuzda, arkamızdan araç geliyor bilmem ne. Bu paniği attık sanırım.
Evet.
Güzel. O önemli bir olgu. Zaten bu ikinci parkur çıkarmaların veya ikinci parkurunda olmasının sebebi bu. Bak orası hep böyle sakin, ağır ağır gitsek de sıkıntı yok birinci parkurda. Ama burada biraz trafiğe uyum sağlamamız, ayak uydurmamız gerekiyor.
Değil mi?
Evet.
Öndeki aracla mesafemizi. Ne gündü sınavımız? Pazar.
Pazar.
Saat kaçta? Sınav saatin belli oldu.
11.30'da. Evet, son saatim.
Pazar günü 27'siydi herhalde. 27 Nisan.
27'si.
Evet. Şimdiden başarılar diliyorum sana ve sınava girecek arkadaşlarımıza.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Bu ara kanalımıza abone olsun mu arkadaşlar?
Evet, lütfen abone olun. Hocamız çok uğraşıyor ve burada emek harcıyoruz.
Emek harcıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet, abone olanlara ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkürler.
Bayağı kanalımız güzel ilerliyor. Var mı bir sürücü adayı olarak böyle görüş ve önerileri, neler yapması lazım? Yeni başlayanlara tavsiyelerin.
Yani ben de yeni başladım o yüzden.
İşte yeni başlayan birisi olarak neler düşünüyorsun mesela?
Yani birkaç pratikle düzeliyor.
Neler yapsın arkadaşlar?
Özgüveni düşürmemek lazım.
Evet. Kullandıkça değil mi?
Aynen yani öğrenince zaten öğreniyorsunuz.
Güzel. Evet arkadaşlar, daha videolarımız gelecek.
Birkaç pratikte öğreniyorsunuz.
Bu ikinci güzergahımızda çektiğimiz ikinci videomuz oluyor. O da arkadaşımız Defne'ye denk geldi arkadaşlar. Daha önce çekmiştik Ebu Bekir diye bir arkadaşımızla. Hepinizi seviyoruz. Başarılar diliyoruz. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Görüşürüz.
Bir el sallayalım. Kendinize iyi bakın.